Tr724 YouTube kanalındasınız. Veysel Ayhan'ın yazdığı Zaman Makinesi Ertesi Gün 4 başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hezimeti Allah'ın inayetiyle sonradan zafere çevirdi. Hemen o sabah bir avuç insanla her şeye rağmen müşrikleri takip ettik. Efendimiz bu arada Kureyş ordusuna korkup kaçmalarını sağlayacak haberler ulaştırmıştı. Ve sonunda Ebu Sufyan ve ordusu ne olur ne olmaz korkusuyla hiçbir ganimet elde etmeden kaçarcasına Mekke'ye döndü. Peki ama bu kadar ağır faturalar ödenen bir vakadan sonra neler olacaktı? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şimdiden sonra hala istişare yapacak mıydı? Savaştan önce olanları rüyasında görmüş, reyini açıkça söylemişti. Müdafaa harbi yapalım demişti. Buna rağmen çoğunluğun tercihine saygı gösterip kendi fikrini geri çekmişti. Bu usul devam edecek miydi? Yoksa Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ben peygamberim, vahye mazharım, artık sizin fikrinize ihtiyacım yok, ben ne dersem onu yapacaksınız mı diyecekti. Aslında böyle demesini umuyorduk. Bir kısmımızın cezalandırılması ve artık tüm kararların Efendimizce alınması yegane beklentimizdi. O gece nazil olan başka bir ayet beklentimizi boşa çıkardı. Ey Resulüm! O bozgun anında Allah'tan gelen bir rahmet eseri olarak çevrendeki ashabına yumuşak davrandın. Eğer onlara karşı kaba ve katı yürekli olmuş olsaydın ki öyle değilsin, çevrenden dağılır giderlerdi. Sen onların kusurlarına bakma, onları bağışla ve idari meselelerde onlarla istişare et. İstişare sonucu karar verip de artık bu kararı uygulamaya koyuldun mu, o zaman da Allah'a tevekkül et. Şüphesiz ki Allah tevekkül sahiplerini sever. Aklın ve vahyin en kamil haliyle kendilerinde tecessüm ettiği Allah Resulüne bile istişareyle hareket etmek emrediliyordu. Böylece dahi bile olsa kendi aklıyla hareket etme yetkisi idareci olan herkese kapanmıştı. Dileyen istişare edecek, kimi zaman hezimet görüntülü zaferlere erecek, kimisi de istişare etmeyip zafer görüntülü hezimetlere yol alacaktı. Bakalım bundan sonra istişare vazgeçilmez bir prensip olarak yerleşecek miydi? Bu miladi 625 için yeni bir şeydi. Şahsi emir milyonların idare edildiği yeryüzüne yeni bir yönetim usulü de teklif edilmiş oluyordu.
Kuzeydoğumuzda Sasani hükümdarı Perviz, az yukarımızda Gassan Meliki Haris, kuzeyimizde Bizans İmparatoru Heraklius ve Mısır'da Mukavkısa vardı. Bunların hepsinde hüküm tamamen kralın tasarrufundaydı. İstişareyle, çoğunluğun reyiyle karar alma diye bir idare biçimi bilmediğimiz ve duymadığımız bir usuldü. Ayetin sen onların kusurlarına bakma, onları bağışla kısmı bizim için çok önemliydi. Yoksa şimdiden sonra başımızı yerden kaldırıp dolaşmamız bile zor olurdu. O zor günlerin sonrasında Allah Resulü tüm olumsuzlukları görmezden geldi. Etrafındakilere bakın beni dinlemediniz neler oldu veya sizin yüzünüzden bunlar başıma geldi. Şehit olan bu 69 arkadaşımın, gözümün nuru amcamın hesabını kim verecek demedi. En küçük imada bile bulunmadı. Ne kimseyi kınadı ne de İbn Selülleri suçladı. Münafıkları işaret bile etmedi. Doğrusu o gece inen ayetler olmasaydı kimin münafık, kimin mümin olduğunu sezemeyecektik. Oysa İbn Selül, Hazreti Ayşe'ye atılan iftirada da baş aktördü. Ayşe validemize yaptığı bu iftira bile Allah Resulü'nün davranış şeklini değiştirmedi. Müşriklere katıldıklarını açıktan beyan etmeyenlere karşı perdeyi yırtmadı. Zararı sınırlamaya çalıştı. Bu nedenle İbn Selül öldüğü zaman nazil olan ayetler onun gerçek kimliğini açıklayana kadar hepimiz onu mümin ve sahabi bilmeye devam edecektik. Yaşadıklarımız oldukça sarsıcıydı. Yeni nazil olan yeni ayetler yaşananların hikmetini anlatıyordu. İki ordunun karşılaştığı gün başınıza gelen musibet Allah'ın izniyle olmuştu. Bu da onun müminleri ayırt etmesi, münafıklık yapanları da meydana çıkarması içindi. Allah, müminleri murdarı temizden ayırıncaya kadar içinde bulunduğunuz ve müminle münafığın birbirine karıştığı mevcut durumda bırakacak değildi ve bırakmayacaktır da. Allah sizin hepinizi gaybe vakıf kılacak da değildi. Size geleceğinizi gösterecek, kimin mümin, kimin münafık olduğunu hepiniz bilesiniz diye sizi kalplere muttali edecek de değildi ve etmeyecektir. Biz Allah Resulü'nün vefat haberini alınca her şey bitti diye düşünmüştük. Bir diğer ayet bu yanlışımıza işaret ediyordu. Muhammed sadece Resuldür, elçidir. Nitekim ondan önce de nice Resuller gelip geçmiştir. Şayet o ölür veya öldürülürse siz hemen gerisin geriye dinden mi döneceksiniz? Kim geri döner, dinden çıkarsa bilsin ki Allah'a asla zarar veremez. Ama Allah hidayetin kadrini bilip şükredenleri bol bol mükafatlandıracaktır.
Sonradan her şeyin hikmetini anlamak kolaydı. Ama Uhud'un ertesi günlerde kaos, toz ve duman içinden hikmet damıtmak çok çetin bir işti. O zor günlerden ta 5 yıl sonraki Mekke'nin fethini görmek kesinlikle mümkün değildi. Fakat bunlardan daha zoru dilini tutmak ve Allah'ın izniyle gelen musibetlerin hikmetini çözebilmekti. Uhud sonrası günler zor günlerdi. Kesilen kol ve bacaklar, iyileşmeyen yaralar, sahipsiz kalan eşler, yetimler, öksüzler. Maddi ve manevi çok yara almıştık. Belki de o yüzden Allah Resulü hesaplaşmaları ya tehir etmiş veya affetmişti. O kendine yakışanı yapıyordu. Kur'an'ın ifadesiyle Rauf ve Rahim'di. Yazıya Mehmet Akif'le başlamıştım. Gül devrini görseydim onun bülbülü olurdum. Ya Rab, beni evvel getireydin ne olurdu diyordu. Merhum şair doğru diyordu. O devirde yaşasaydı Allah'ın inayetiyle belki bir Hasan bin Sabit olurdu. Kab bin Züheyr olurdu veya Abdullah bin Revaha olurdu. Ama bana gelince o devirde gelmedim. İyi ki gelmedim. Farkına varmadan İbn Selüllerin ekmeğine yağ sürenlerden olabilirdim. Bir başka akabeye katılıp yıkılabilirdim. Bir nimet olarak o devirde yaşamadım. Belki Uhud'da yıkılmazdım ama Hudeybiye'de veya Hendek gibi dev imtihanlar kapıdaydı, diyor VeyselAyhan TR724'deki köşesinde.